Is that that new thing, Joe?
Merhaba arkadaşlar, ben Burak Selim Şenyurt. Yeni bir görsel dersimizde daha birlikteyiz. Bu görsel dersimizde Silverlight istemcilerinin Silverlight destekli WCF servislerini nasıl tüketebileceklerini incelemeye çalışıyor olacağız. Bildiğiniz üzere Silverlight tarafında genellikle WCF RIA servislerinden, Rich Internet Application servislerinden bahsedilmekte. WCF ekosistemin önemli bir parçası. Ama en nihayetinde RIA servisleri de birer WCF servisi olarak düşünülmeli. Bizim bugünkü örneğimizde geliştireceğimiz Silverlight destekli WCF servisleri ise istemci tarafında proxy tipi üretilerek kullanılabilen WCF servisleri olarak düşünülmeli. Dilerseniz basit bir örnek uygulama üzerinden hareket etmeye çalışalım. Bu amaçla Visual Studio 2010 RC ortamı üzerinde yeni bir Silverlight uygulaması geliştirerek başlıyoruz. Silverlight Application 4 olarak örneğimizi bırakabiliriz. İsmi çok problem değil. Şu aşamada biz WCF RIA servislerini kullanmayacağız. Bu sebepten dolayı opsiyonlarda yer alan Enable WCF RIA Service seçeneğini işaretlemiyoruz. Şimdi tahmin edeceğiniz üzere Silverlight istemcileri ya da bildiğiniz üzere Silverlight istemci nesneleri web arayüzü üzerinden host edilmekteler. Web üzerinde host edilmekteler. Bu sebepten dolayı Silverlight servislerinin de düzeltiyorum, Silverlight destekli WCF servislerinin de web tarafında olması gerekmekte. Yani sunucu uygulama üzerinde yer alması gerekiyor. Bu sebepten dolayı Silverlight Application 4.web isimli web uygulamamıza Add New Item diyerekten yeni bir öğe ekliyor olacağız. Burada Silverlight tarafına geçtiğimiz zaman dikkat edecek olursak eğer Silverlight Enabled WCF Service isimli bir şablonun olduğunu görmekteyiz. Bunu aslında şuna benzetebiliriz. ASP.NET tarafını düşündüğümüz takdirde Ajax destekli WCF servislerini de kullanabiliyoruz, kullanabilmekteyiz. Benzer bir senaryo burada da geçerli. Şimdi bir servis geliştirelim. Mesela Daily Information isimli bir servisimiz olsun. Daily Information Service adını verelim. Şimdi oluşturulacak olan şablon bize çok tanıdık gelecek. WCF servislerini geliştiren arkadaşlarımızın tahmin edecekleri üzere standart olarak bir servis sözleşmemiz yer alıyor. Ki bunu service contract attribute'una imzalanmış sınıfımızdan anlayabiliriz. Bunun dışında servisimizin dış dünyaya sunmakta olduğu operasyonlar içeride Operation Contract isimli attribute'larla imzalanmış durumdalar.
Biz örneğimizde şu şekilde ilerlersek faydalı olacaktır. Örneğin kendi tasarlamış olduğumuz bir serileştirebilir tipin ilgili servis operasyonundan geri döndürülmesi amacıyla bir örnek sınıf buraya ekleyebiliriz. Örneğin Information isimli bir class'ımız olsun. Bu sınıf içerisinde söz gelimi pardon, şöyle yapabiliriz. Mesela double tipinden heat verebiliriz. Gün, yani sıcaklık derecesi olabilir. Veya string olarak motto verebiliriz. Günün özlü sözü olabilir. Veya işte string tabanlı olarak günün rengi isimli bilgi olsun. Burada tip çok önemli değil. Yani içeriği çok önemli değil. Fakat serileştirebilir bir tip olması önemli. Normal şartlar altında WCF'in ilk çıktığı zamanlardan itibaren bu tarz serileştirilebilir tiplerin veri sözleşmesi şeklinde sunulması gerekiyor idi hatırlarsınız. Yani data contract ve data member niteliklerinin kullanılması gerekmekteydi. Bu yenilikler ile birlikte public özelliklere sahip olan tiplerin zaten otomatik olarak serileştirilme işlemine tabi tutulduğunu bilmekteyiz. Şimdi hemen operasyonumuzu dilerseniz düzenleyelim. Burada geri information tipinden değer döndürecek bir metot düşünüyoruz aslında. Get daily information olabilir. Ve örneğin bir parametre alsın. Parametre olarak günü alabilir. Hangi günde olunduğuna göre bir bilgi geriye döndürebilir. Tabii ki burada bir veri kaynağından ilgili tipin içeriğinin doldurulması, bir listeden getirilmesi söz konusu olabilir ama bizim tabii ki buradaki amacımız tamamen Silverlight destekli bir WCF servisini nasıl kullanabileceği incelemek olduğundan bu detayları atladığımızı düşünüyoruz. Örneğin heat olarak 18 derece olduğunu düşünelim. Bir motto verelim mesela. Örneğin kontrolsüz güç, güç değildir olsun. Bunun dışında mesela color verelim. Örneğin red olsun. Günün rengi de bu. Şimdi tabii ki yine alışılageldiği üzere gereksiz olan using bildirimlerini buradan kaldırıp bir sıralama işlemi yapıyoruz. Bunun arkasından dilerseniz sunucu tarafındaki web config dosyasında neler yapıldığına bir bakalım. Tahmin edeceği üzere WCF servisi ile ilişkili bir takım bildirimlerin buraya aktarılmış olması gerekiyor. Şu anda da görmekte olduğunuz gibi Services elementi altında yer alan ve custom binding olarak tanımlanmış bağlayıcı tipi bir endpoint tanımlaması söz konusu. Bunun dışında metadata bilgisinin elde edilebilmesi amacıyla hatırlayacağınız üzere HTTP tabanlı olarak host edilen servisleri de metadata exchange pointleri kullanabildiğini biliyoruz. Bu amaçla da sözleşme tipi iMetadata Exchange olan ve bağlayıcı tipi Max HTTP Binding olan endpoint bilgilerinden yararlanılmakta. Burada bu tarz bir kullanım söz konusu.
Tabii ki servisle ilişkili bir takım detaylara baktığımız zaman özellikle behavior'larında HTTP üzerinden WSDL içeriklerinin talep edilebileceklerini görüyoruz. Herhangi bir exception detayının istemci tarafına aktarılmadığını burada görüyoruz. Bununla birlikte özel bağlayıcı tipin yapısına baktığımız zaman binary tipte bir mesaj çözümlemesi kullanıldığını ve HTTP transport'un söz konusu olduğunu görmekteyiz. Ama tabii ki burada istediğiniz tipte ilaveler yapabilirsiniz. Örneğin security ile ilişkili ayarlar gerçekleştirilebilir veya HTTP transportla ilişkili bir takım bilgilerin set edilmesi sağlanabilir. Örneğin cookie'lere izin verilmesi veya verilmemesi gibi. Buffer size'ın ayarlanması, özellikle büyük boyutlu mesajlar taşınıyorsa alınabilecek veya alınabilecek mesaj boyutlarının ne olduğunun set edilmesi gibi işlemler yapılabilir. Şu anda default olarak template'in kendisinin uygulamakta olduğu aslında endpoint içeriğini görmekteyiz. Şimdi normal şartlar altında herhangi bir istemci uygulamanın bir WCF servisini kullanmasını istediğimiz takdirde genellikle proxy üretimi yoluna gidiyoruz. Bu sebepten dolayı bizim Silverlight uygulamamızda da aynı şeyi yapmamız gerekiyor. Yani add service reference diyerekten, ki şu anda aynı solution içerisinde çalıştığımız için Services in Solution sekmesine tıklamamız yeterli. Bakın, gördüğünüz gibi Daily Information Service buraya otomatik olarak geldi. Burayı açtığımız zaman daha önce çalıştırmamış olmamıza rağmen servisi Development Server'ın otomatik olarak devreye girdiğini ve sanal sunucu üzerinde gerekli servisi konuşlandırdığını göreceğiz. Ve tabii ki içerideki bilgiye ulaşabileceğiz. Bir referans adı verelim. Mesela Daily Information Service Reference adını verebiliriz. Biraz uzun oldu ama önemli değil. OK diyelim. Şimdi bu noktada istemci tarafına gerekli proxy tiplerinin üretiminin yapıldığını görüyor olacağız. Bakın, otomatik olarak zaten servis referans kısmına gerekli bilgi geldi. Bir kere build edelim projemizi. Şimdi servisimizi tabii çağıracağız. Bu amaçla hani çok sembolik olarak main page XAML üzerinde bir takım düzenlemeler yapalım. Örneğin bir button'ımız olabilir ve bir text block kontrolüne de servis operasyonundan gelen içerik bilgisini yazdırmaya çalışabiliriz. İsimlerimizi verelim özelliklerimizden. Örneğin button get daily information diyelim. Text block için information text block adını verelim sembolik olarak. Tabi button'ımızın bir de content'ine ilgili çağrı ile ilişkili bir bilgi yazalım. Şimdi butona çift tıklayalım ve arka plana geçelim. Şimdi öncelikli olarak bizim Daily Information Service Reference altında gerekli proxy tipini üretmemiz lazım. Yani Daily Service Client olarak söz konusu olacak bu. Şöyle Shift Alt F10 ile hemen Pardon. Shift Alt F10'u hemen using'i ekleyelim buraya. Tabi pardon, bunu buraya değil de şurada tasarlarsak çok daha iyi olabilir. Proxy tipini üretiyor olacağız. Proxy tipimizin üretiminden sonra şu noktada dikkat etmemiz gerekiyor. Burada servisi asenkron olarak çağırmamız mümkün. Bu sebepten dolayı Get Daily Information servis operasyonunun asenkron çağrılmasını ve bu asenkron çağrı sonucunda tamamlandığı takdirde devreye girecek event metodunun yüklenmesi gibi işlemleri burada yapmalıyız. Ki Get Daily Information Completed Event metodunu şu şekilde yüklediğimiz takdirde otomatik olarak oluşturulan metottaki e parametresinden faydalanarak result'ı almamız söz konusu. Zaten result'ta tipe baktığımız zaman dikkat edecek olursak serileştirilebilir information tipinden olduğunu görebiliriz. Şimdi proxy sınıfı içerisinde kısaca biraz bakarız biraz sonra. Öncelikli olarak içeriği bir tamamlayalım. Complete olduğu zaman aslında yapacağımız şey şu: information text block nokta text özelliğine e-result'ın içeriğini atamak olacak. Şöyle yapalım dilerseniz, information info e nokta result diyelim ve burada mesela string format ile yazdıralım. Mesela sıcaklık derece olsun. Bir alt satıra geçelim. Günün sözü olsun. Burada bir alt satıra geçelim ve günün rengi olsun. Örneğin şurada da pardon işte 0 yerine info nokta heat gelecek. 2, 1 yerine info nokta moto gelecek. Ve daha sonra da info nokta color bilgisini buraya yazdıracağız. Tabi bir de çağrıyı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu amaçla butonumuzda yapmamız gereken tek şey proxy tipi üzerinden get daily information async metodunu çağırmak. Ona da zaten bir parametre göndermemiz gerekiyor. Bu mesela istemcinin o anda bulunduğu zaman diliminin tarihi olabilir. Date time now day olarak alabiliriz. Integer bir değer söz konusu ama tabii ki sunucu tarafında bunu ele almadık ama alabilirsiniz tabii ki senaryoya göre sonuç itibariyle. Build edelim projemizi. Şimdi teste çıkacağız. Teste çıkmadan önce Silverlight uygulamamızda show all files diyerekten referansımızla ilişkili oluşturulmuş tipin içeriğine bakabiliriz. Normal bir servisin eklenmesi sonrası oluşturulması gereken WSDL dokümanı, şema dokümanları burada yer almakta. Referans CS içerisine baktığımız zaman bizim information tipimizin buraya aktarıldığını, alanlarının ve public property'lerin buraya getirildiğini görüyoruz. Bunların dışında yine proxy tipimiz şu anda çok fazla göremedik ama şöyle genişletmeye çalışayım. Evet.
Daily Service Client, mesela bunun içeriğini, pardon, Channel'a geldik. Daily Service Client içeriğini görebiliriz. Daily Information Service Client içeriğini. Gerekli operasyonu tamamen buraya aktarıldığını görüyoruz. Yani tamamen bildiğimiz istemcilerin proxy tabanlı servis tüketimiyle ilişkili bütün bilgiler burada gerçekleştirilmiş durumda. Şimdi dilerseniz uygulamamızı teste çıkalım. Ctrl F5 ile çalıştırıyorum uygulamamızı. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Silverlight uygulamamız yüklendi. Get butonuna basalım. Evet, gördüğünüz gibi 18 derece, günün sözü kontrolsüz güç güç değildir ve günün rengi red olarak buraya ekran kısmına aktarıldı. Şimdi tabii ki istemci tarafında dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de şu aşamada oluşturulan konfigürasyon dosyası. Bildiğiniz üzere Silverlight, düzeltiyorum, WCF servislerini herhangi bir istemci uygulamada proxy yardımıyla tüketmek istediğimizde eklediğimiz referansla paralel olarak bir de konfigürasyon dosyasında bazı ayarlar yapılıyor. Yani endpoint bildirimleri gerçekleşiyor client tarafında. Şu anda ekranımızda Silverlight uygulamamız için oluşturmuş olan client bazlı endpoint tanımlamalarını görmektesiniz. Bakın, dikkat ederseniz burada hangi lokasyondaki servise erişildiği, hangi tipte bağlacın kullanıldığı, custom binding söz konusu ve sözleşme tipi tabii ki çok doğal olarak getirilen referans içerisinde yer almakta. Custom binding element içerisinde baktığımız zaman örneğin gene sunucu tarafında olduğu gibi binary message encoding ve HTTP transportun söz konusu olduğunu görmekteyiz ve önemli noktalardan bir tanesi mesaj boyutları veya tamponlanan maksimum buffer size değerleri burada yer almakta. Tabii ki bunları da case'e göre ya da vakaya göre özelleştirmemiz söz konusu olabilir. Evet, bu görsel dersimizde özet olarak bir WCF servisinin Silverlight tarafında proxy tabanlı olarak nasıl tüketilebileceğini incelemeye çalıştık. Tabii ki servislerin kullanılması ilişkili olarak Silverlight tarafında farklı konular da var. Örneğin SOAP bazlı servis çağrılarının nasıl gerçekleştirilebileceği, aynı domain içerisinde olmayan servislerin nasıl çağrılabileceği veyahut da duplex channel gibi iletişim protokolleri, iletişim kanalları üzerinden gerçekleştirilecek servis çağrılarının nasıl yapılabileceği, bu servislerin nasıl kullanabileceği konularında ilerleyen zamanlarda değinmeye çalışıyor olacağız. Bu konuya ilişkin sorunuz olduğu takdirde bana mail yardımıyla ulaşabilirsiniz. Böylece geldik bir görsel dersimizin daha sonuna. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.